Bir saniye.
Doğayla savaş halindeyiz. Eğer kazanırsak kaybedeceğiz. Ee, bize emanet edilen bu güzelim ülkeyi, bu güzelim doğayı insanın elinin değdiği yerde gerçekten katliam oluyor, kuraklık oluyor. Ee, gördüğünüz gibi e, felaketler oluyor. Dolayısıyla ben burayı gerçekten felaket olarak görüyorum. Aşırı, aşırı sulama, farklı alanlarda farklı işler yapılmasından dolayı e, bu gördüğünüz güzelim göl iki yüz kırk beş adet kuşun konakladığı ve yaşadığı bir göl yok olmuş durumda. Bizlerden sonraki kuşaklara emanet edilen bu güzelim doğayı biz bir sonraki kuşaklara bu gidişle aktaramayacağız gördüğümüz kadarıyla. İnşallah en kısa zamanda e, gölümüz eski haline alır. Çünkü baktığımızda resimlere buranın çok e, harika bir yer olduğunu ve kuşlarımızın cıvıl cıvıl bir yer olduğunu görüyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte o resimdeki gördüğümüz kartpostallardaki gördüğümüz göleti yeniden eski halinde görmek istiyoruz.
E, hepimizin bildiği gibi Seyfe Gölü e, bizim burada e, öncelikle e, bir sulak alan. Sulak alan e, İç Anadolu'daki, Orta Anadolu'daki en önemli sulak alanlardan bir tanesi. Nedir özelliği? Kuşların uğrak yeri, göçüş yolları üzerindeki dinlendikleri, beslendikleri ve e, doğurganlık dönemlerinde üredikleri bir yer. Burası da özellikle flamingolar için, Seyfe Gölü flamingolar için e, önemli bir beslenme noktası. E, Avrupa'dan Afrika'ya giderken kuşlar Avrupa'dan Afrika'ya giderken dört farklı yoldan gidiyorlar. Bunlardan iki tanesi Türkiye üzerinden geçiyor, göçüş yolları. Ve bu da e, bu ikisi de Seyfe Gölü'ne uğrak durarak Seyfe Gölü'nde besleniyorlar, ürüyorlar, dinleniyorlar. Bu açıdan çok önemli. Dünyadaki en önemli e, flamingoların uğrak yerlerinden bir tanesi. Yıllık beş yüz bin civarında bir flamingo grubu bu bölgede geliyor, dinleniyor, besleniyor ve e, göçüş yollarını kullanıyorlar. Bu nedenle bu Seyfe Gölü'nü hepimizin el birliğiyle bir, bir araya gelerek bütün e, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, belediyemiz, Kırşehir Belediyesi gerçekten bu konuda çok duyarlı ve hassas bir belediye. E, elinden gelen çalışmaları yapıyor, duyarlılığı artırmaya çalışıyor. E, büyük mücadeleler veriyor. Bizler de Kırşehir Koruma Platformu olarak bu mücadeleyi gösteriyoruz. Ve inşallah Seyfe Gölü'nün eski günlerine ulaşması ve kavuşması için de e, el birliğiyle çalışarak o günleri göreceğiz.
Bugün Seyfi Gölü'ndeyiz. Daha önce buranın fotoğraflarını gördük. Gölmüş ama zamanla kurumuş burası. Gerçekten çok güzel bir tabiat, güzel bir iklim var buranın. Umarım tekrardan eski haline döner. Bugün iklim farkındalığı için buradayız. O amaç için geldik buraya. Umarım amacımıza ulaşmışızdır. Burada antrenmanımızı gösteri amaçlı burada yaptık bugün. İklim farkındalığı için.
Bir, iki, üç, Türkiye!